Herkese merhabalar, yeni bir yayına daha hoş geldiniz. Açılan küçük işletmelerin pek çoğu çok kısa süre içerisinde iflas bayrağını çekiyor. Peki çoğu küçük işletmenin başarısız olmasının arka planında ne gibi sorunlar var? İsterseniz daha fazla beklemeden buyurun hemen konunun detaylarına geçelim. Bu arada yaptığım yayınları beğeniyor ve yeni yayınları kaçırmak istemiyorsanız dinlediğiniz platformlardan abone olarak tüm yayınlara anında ulaşabilir veya Patreon üzerinden bana destek olabilirsiniz. Severek okuduğum kitaplardan biri olan Michael Gerber tarafından yazılmış olan The E-Myth, yani Entrepreneur Myth, bunu da Türkçeleştirecek olursak girişimci efsaneleri veya mitleri diyebiliriz. Bu kitap pek çok küçük işletmenin neden dolayı başarısız olduğunu inceliyor. Uzun süredir de yayına taşımak istediğim kitaplardan bir tanesiydi. Kitabın beğendiğim ve beğenmediğim yönleri oldu. Fakat bunu da yayının sonunda sizlerle paylaşacağım. Öncelikle gelin bir örnek ile başlangıç yapalım. Siz de benim gibi hep kendi işini kurmak isteyen biriyseniz muhtemelen kafanızda kendi kuracağınız işleri durdurak bilmeden planlıyorsunuzdur. Ve gün gelip bu hayali hayata geçirmeye karar verdiğinizde ise pek çok girişimcinin karşılaştıkları zorluklar ile siz de karşılaşacaksınızdır. Diyelim ki harika bir web tasarımcısısınız ve çalıştığınız firmada yaptığınız işin tam karşılığını alamadığınızı düşünüyorsunuz ve gidip kendi iş yerinizi açmaya karar verdiniz. Daha önceden birlikte çalıştığınız birkaç müşteri size bazı işler getirmeyi sağladı, başardı. Günde 14 saat aralıksız olarak web tasarım yapıyorsunuz ve maaşınızın çok daha üstünde gelir elde etmeye başladınız. Yani tam bir rüyanın içinde gibi hissediyorsunuzdur bu anda. Fakat yeni işler geldikçe daha uzun saatler çalışmaya başladınız ve eve sadece uyumaya gidip uykunuzu dahi alamadan işe geri dönüyorsunuz. Bu işin böyle gitmeyeceğini anlayıp birilerini işe almaya karar verdiniz. Başka bir firmada yıllarca web tasarım işi yapmış birini işe aldınız. Ancak pazarlama ve finans işleri için de birilerine ihtiyacınız var. Günlerce, hatta haftalarca adaylarla görüşüp en fazla tecrübesi olan insanlar arasında doğru olduğunu düşündüğünüz kişileri işe aldınız. Artık günde 14 saat çalışmak zorunda değilsiniz. Sizin için bazı iş kalemlerini halleden çalışanlarınız var. Her şey de tıkırında ilerliyor. Ama birkaç ay sonra işe aldığınız web tasarımcısı tüm işleri birbirine karıştırmış, yanlış ürünleri teslim etmiş, pazarlamacınız ayrılan bütçenin üzerine çıkmış, finans departmanı ise ayrı karışmış. Her şey harika giderken nasıl oldu da bir anda insan kendini böyle bir durumun içerisinde bulabilir diye sormaya başladınız.
Ve tekrardan bütün işleri tek başınıza üstlenmek zorunda kaldınız. Michael Gerber'a göre buradaki ve çoğu küçük işletmedeki en büyük sorun açılan işletmelerdeki her sorumluluğun bir bireye dayanmasından kaynaklanıyor. Bunun yerine siz olmadan çalışabilen bir sisteme sahip olabilirseniz ve bu sistemin içerisindeki çalışan değil, bu sistemdeki kuralları ve işleyişi inşa etmek için çalışırsanız ancak bu şekilde işletmeniz başarılı bir iş modeline sahip olabilir. Kurduğunuz işletme eğer siz olmadan çalışamıyor ise siz bir işletmeye değil sadece yeni bir işe sahip olmuş oluyorsunuz ve yazara göre bu da dünyadaki en kötü işlerden sadece bir tanesi. Başka bir örnekle bunu açıklayacak olursak kahve konusunda diyelim ki bir ömür harcamış birisiniz ve gidip kendi kahve dükkanınızı açmak istiyorsunuz. Açtığınız kahve dükkanında sabahtan akşama çalışıp en iyi kahveyi yapmaya çalışmak bir gün gelip sizi bunaltacak ve bu işi yapmaktan sizi vazgeçirecektir. Fakat kahve üzerine çok fazla tecrübesi olan bir girişimci iseniz en iyi kahveyi yapacak tüm kuralları A'dan Z'ye bulup siz işin içine hiç dahil olmadan bunu üretebilecek sisteme sahip olmak buradaki ana amacınız olmalıdır diyor yazar. Bu sayede diğer şubeleri açmaya ve sahip olduğunuz sistemi kopyalamaya devam edebilirsiniz. Peki içerisine siz hiç dahil olmadan çalışacak bir sistem nasıl inşa edilir? Burada da sorulması gereken ilk soru açtığınız işletmenin 5 yıl sonra nerede olacağını belirlemekten geçiyor. İlk olarak her bir iş pozisyonunu sizin çok iyi anlamanız ve bu pozisyonlardaki 3 temel maddeyi çok iyi analiz etmeniz gerekiyor. Bunlar da sorumluluk, standartlar ve işlemler. Her bir iş pozisyonu için bu 3 ana maddeyi çok iyi belirledikten sonra işe alacağınız hiçbir vasfı olmayan biri bu görevleri rahatlıkla yerine getirebiliyor ve bu kişi işten bir anda ayrılsa dahi yerine gelen yeni kişi kolaylıkla bu görevi üstlenebiliyor ise sistemi doğru inşa etmişsinizdir demektir. McDonald's bunun için harika bir örnek diyebiliriz. Çünkü McDonald's'ın dünyadaki hangi şubesine giderseniz gidin her aşamasının nasıl uygulanacağı, çalışanların hangi kuralları takip edeceği, kullanılan malzemelerin hangi standartta olacağı çok iyi şekilde belirlenmiş durumdadır. Halbuki on binlerce farklı birey bu işletme için çalışıyor olsa da ortaya çıkan ürün sürekli olarak aynı olmayı başarabiliyor. İkinci adım olarak da eğer bu sistemin herkes tarafından rahatlıkla takip edilebilir olmasını istiyorsanız tüm aşamaları en ince detayına kadar açıklayan ve anlatan bir Company Operation Manual, yani bunu Türkçeleştirirsek şirket işleyiş kullanım kılavuzuna sahip olmanız gerekiyor. Yazara göre de en başarılı kılavuz siz bu hayattan göçtükten <laughs> sonra dahi hala çalışmaya devam edebilecek olan kılavuz şeklinde açıklanıyor. Yazar bu sisteme Franchising Game, yani bayilik oyunu ismini vermiş ve buradaki sistemi yaratırken sistemin 5 ana özelliğinin şu şekilde olması gerektiğinden bahsediyordu. İlk olarak kuracağınız sistemin müşterilere, çalışanlara, tedarikçilere ve yatırımcılara tutarlı ve tahmin edilebilir bir hizmet sunması gerekiyor. İkinci olarak sistem mümkün olan en düşük beceri seviyesine sahip kişiler tarafından çalıştırılabilmeli. Üçüncü olarak sistem her alanda kusursuz bir düzeni sağlayabilmeli. Dördüncü olarak da sistemdeki tüm çalışmalar işletme kullanım kılavuzunda çok detaylı şekilde yer almalı ve son olarak da sistemde tek tip bir renk, kıyafet ve tesis kodu kullanılmalıdır şeklinde açıklanıyordu. Bir de yazarın kitapta bahsettiği bir konu benim oldukça ilgimi çekti. Bir bölümde bir iş yerinde nasıl yenilik yapılabilir konusundan bahsediliyordu. Ve çoğu mağaza çalışanının içeriye giren müşteriye sorduğu bir sorunun acilen değişmesi gerektiğinden yazar bahsetmişti. Bu soru ise yardımcı olabileceğim bir şey var mı? Her seferinde de müşteriler bu soruya tabii ki teşekkür ederim, sadece bakınıyorum diyerek cevap veriyor ve konuşma da hemen sonlanıyor. Halbuki buraya daha önce geldiniz mi gibi bir soru yöneltilse gelen cevaba göre yeni müşterilere özel şu ürünlerde indirimimiz var veyahut da daha önce bizden alışveriş yapmış olan müşterilerimize şöyle özel bir kampanya yapıyoruz gibi yanıtlar verilirse çok daha aslında başarılı sonuçlar alınabilir. Bu franchising game denilen olayı çok başarılı uygulayan firmalar var. Örneğin Starbucks tam da yani bu oyunda en başarılı oyunculardan biri. Starbucks dünyadaki en iyi kahveyi yapmamasına rağmen dünyanın hangi köşesine giderseniz gidin nasıl bir lezzete sahip olan kahveyi alacağınızı bildiğiniz için Starbucks'ı tercih edersiniz. Keza McDonald's ve Burger King de öyledir. Herkes bu firmalardan çok daha iyi hamburger yapabilir ancak insanlar en iyi hamburgeri almak için değil, kurulmuş olan sistemden aynı ürünü aynı lezzette ve bildikleri fiyat aralığında alacaklarından dolayı burayı tercih ederler. Tüm bu firmalar en iyi ürünü satmasalar dahi kurdukları sistemleri çok başarılı şekilde ilerletebildikleri ve yaygınlaşabildikleri için bu oyunda lider olabilmeyi başardılar. Sistem kurabilmek ile alakalı Türkiye'de benim severek takip ettiğim isimlerden biri de Edelkrone'un kurucusu Kadir Köymen'dir.
Bir ara podcast yapıyorlardı hatta bu konularla alakalı, ancak devamı gelmedi. Ben Başka Bir Şey adlı YouTube kanalı ile bu firmayı, yani Edelkrone'u ve Kadir Köymen'i tanımıştım. Eğer göz atmak isterseniz de yine linklerini sizler için bırakırım. Bugünkü konuyu toparlayacak olursak şahsen The E-Myth kitabı benim beğendiğim kitaplardan biri oldu. Fakat iş ve kariyer ile alakalı kitaplarda benim sürekli karşıma çıkan ve beğenmediğim bir olay var. Bu da yine karşıma bu kitapta çıktı. Bu tarz kitapların sonunda sürekli olarak kendi firmalarından, kendi hizmetlerinden bahsetmeleri ve bizden danışmanlık alın, ürün alın gibi bölümlerin olmasını ben çok can sıkıcı ve yanlış buluyorum. Keza LinkedIn'in kurucusunun yazdığı The Startup of You kitabı da çok güzel bir kitaptı ama her iki sayfada bir LinkedIn şöyle iyi, böyle güzel, LinkedIn sayfanızı güncellemeyi unutmayın gibi sürekli kendi işlerinin reklamlarının yapılması biraz can sıkıcıydı. Başka bir yayında kullandığım kitaplardan biri olan Creativity Inc. kitabı da Pixar firmasının kurucusu tarafından yazılmıştı ve yani Pixar'ı öve öve kitapta <laughs> bitirememişlerdi. The E-Myth kitabında ise her işin franchising sistemine, yani bayilik sistemine uyarlanması gerektiği, yoksa başarısız olunacağı yaklaşımı da ben açıkçası bu yaklaşım biraz dar bir yaklaşım olmuş diye değerlendirdim. Fakat her işin bir sistemle ilerlemesi gerektiği kısmına da ben kesinlikle katılıyorum. Ama bu kitabın ilk yayınlanma tarihinin de 1986 olduğu düşünülünce bazı yaklaşımların o yıllara göre ortaya çıktığını da unutmamak gerekiyor. Bu kitabın en son düzenlemesi ise 1995 yılında The E-Myth Revisited adıyla yapıldı. Bu kitabın detaylarına ulaşmak isterseniz ben yine sizin için tüm linkleri bıraktım. Bu bölümde çoğu işletmeyi başarısızlığa götüren etkenleri The E-Myth kitabı üzerinden inceledik. Umarım sizlere faydalı bilgiler sunabilmişimdir. Bu arada tüm yayının yazılı metnine ve yayında kullandığım kaynaklara açıklamalar bölümünde yer alan link üzerinden ulaşabilirsiniz. En kısa sürede yeni yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.